Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Fani Alemde Olunca kanal seyircileri, takipçileri. Neredeyiz? İstanbul'dayız. Eyyûb el-Ensarî Hazretleri'ni ziyarete geldik. Kabrini ziyaret ettik. Eyyûb el-Ensarî Hazretleri rahmetullahi aleyh biliyorsunuz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i ne yapmıştır? Evinde ağırlamıştır ve misafir etmiştir. Biz uykusuzduk. Sabah erken saatinde geldik. Sabah namazını biz burada eda ettik arkadaşımızla beraber. Ondan sonra biraz dinlenelim dedik. Çünkü Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz nasıl Eyyûb el-Ensarî Hazretleri misafir olduysa sabah da biz onun misafiri olduk. O duygudan yattık, uyuduk, uzandık. İnanın bana çok tatlı bir uyku aldım. Yani cami ortamında uyuduk ama böyle bir uyku o niyet üzerinde olunca mı tatlı oldu bilemiyorum ama güzel bir uyku aldık. Şimdi video çekimimize devam edelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar etrafı. Gördüğünüz gibi etraf şöyle. Şu çıkış kapısı, giriş kapısına çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size etrafı. Bayram üçüncü günü, son günü. İnsanlar gelmişler, burada bayramlaşmışlar. Eyyûb el-Ensarî Hazretleri'ni ziyarete gelmişler. Şöyle etrafı gösteriyorum arkadaşlar. Fotoğraf çekilenler, günün anısı olsun dediler ve pandemiden dolayı insanlar gelemiyorlardı farkındaysanız. Şimdi insanlar gördüğün gibi geldiler, ziyaret etmişler ve ziyaretini Allah kabul etsin. Burada bir manevi bir hava var. Manevi hava hala devam etmektedir. İnsanlar kaynaşması var. Farklı ırktan, farklı dilde insanlar var. Anlatabiliyor muyum? Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size ortamı. Şöyle göstereyim. Bakın. Kalabalık hala devam ediyor. Çok güzel bir duygu. Eyyûb el-Ensarî Hazretleri'ni ziyaret etmek çok güzel bir duygu arkadaşlar. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Böyle ilerleyelim bakalım. Beraber ilerleyelim. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar. Evet. Şimdi şurada bir hacı amcamız var. Selamünaleyküm. Bayram mübarek olsun.
Aleykümselam.
Şöyle bir video çekiyorum. Hatıra olarak kalsın. YouTube kanalında atacağım. Fani Alemde Olunca kanalını takip eden seyircileri. Daha ilk defa karşılaştım amcamla. Bir karşılaşalım. Bayram mübarek olsun.
Teşekkür ederim.
Eyyûb el-Ensarî Hazretleri'ni ziyarete geldiniz. Allah razı olsun. Rabbim niyetinizi kabul etsin.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Bu ziyaret hakkında bir bilgi verebilir misiniz? Nasıl bir duygu?
Şimdi Ebu Eyyûb Ensarî Hazretleri biliyorsunuz Resul Efendimizin mihmandarı. Yani onu kendi evinde Efendimiz ne yapmış?
Evet.
Misafir yapmış. Onu ağırlamış.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Ha. Tabii elhamdülillah bu Ebu Eyyûb Ensarî Hazretleri Retüf'ten Konstantin'de o hadis-i şerifi Resulü'nden duyduğu için hatta buraya şeye de gelmiş orduyla beraber gelmiş ve burada ne yapmış?
Evet. Çok güzel.
Yolda vefat etmiş. Demiş ki beni götürebildiğiniz yere kadar götürün. Onlar da getirmişler, sonra kabri şerifi kaybolmuş.
Evet. Evet.
Kayda sonra işte Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin Akşemseddin Hazretleri, Fatih Sultan Mehmet Hazretleri o şeyi efendim kabri şerifini bulması için ona şey yapmış.
Evet.
O da Keşfet yer manevi manevi radarla keşfetmiş.
Allah'ın izniyle.
Ondan sonra o yeri ne yapmış? Orayı işaretlemiş ve orayı işte kazmışlar. Elhamdülillah oradan Ebu Eyyûb Ensari'nin kabri şerifi çıkmış. Çıkmış ve işte bu, ondan sonra tabii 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 elhamdülillah işte bu bak orada ne yazıyor şeyde içerideki levhada?
O günden bugüne kadar onun bereketini istifade ediyoruz değil mi? Hatırlamıyorum. Yazıyor ama hatırlayamıyorum.
Ha, onu sana ben sana hatırlatayım.
Buyurun.
Yetmez mi bu şehre bu nimeti bari Habibi Edib, Resul-i Ekram'ın yari Eba Eyyub Ensari. Yani oradaki şeyler levhada o yazıyor.
Maşallah.
Yetmez mi bu şehre bu nimeti bari Resul-i Ekrem'in yari Eba Eyyub Ensari. O şeyde levhada ha, orada yazıyor tabii.
İçeride levhada. Evet doğru. İçeride bir levha vardı. Baktık ama aklıma kalmadı.
Tabii ha tabii. Tabii o levhaya iyi bak. Orada levha var. O levha tabii.
İnşallah bakalım.
Ha.
Pekala biz şimdi sizden görüştük ama isminizi, soy isminizi alabilir miyim?
İsmim Kemal Bilgili.
Nereden geliyorsunuz?
Emekli müezzin, Ankara'dan geliyoruz. Ha, evet.
Maşallah.
Evet.
Emekli müezzisiniz, Ankara'dan geliyorsunuz.
Evet.
Geçen hafta Kandil Gecesi'nde Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin oradaydık.
Ha, elhamdülillah.
Elhamdülillah. Kadir Gecesi'ni orada ihya ettik.
Ben orada bizim kursumuz var. Ben Süleyman Hilmi Tuna Efendi Hazretleri'nin cemaatiyim.
Evet.
Orada itikafa girdim Ramazan'da 10 gün. Hacı Bayram Veli Hazretleri'ni ziyaret ettim. Oradan geldim. İşte bugün de buraya geldik. Elhamdülillah. Buraya ziyarete geldik.
Allah Rabbim niyetinizi kabul etsin. Çok memnun oldum.
Ha, amin.
Hakkınızı helal edin.
Tamam. Siz helal olsun. Helal.
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Yani, teşekkür ederim.
Sağ olun. Hayırlı günler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ankara'da cami cami müezzin yapan bir hoca efendiden bu bilgileri almak tabii ki güzel bir bilgilerdi. Sağ olsun, var olsun. Şöyle arkadaşlar gösteriyoruz. Şu kalabalığı görüyor musunuz? Evet. Neredeyiz? Eyyub el Ensari Hazretleri'nin türbesindeyiz. Ne yapıyoruz? Geziyoruz, dolaşıyoruz. Şu kalabalığı görüyor musunuz arkadaşlar? Elhamdülillah. Şurası Eyüp Aleyhisselam, Eyüp el Ensari Hazretleri'nin giriş kapısı. Şuradan giriyorsun içeri. Evet, şöyle. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşelim inşallah. Etrafı gene çekeceğim, göstereceğim. Daha dışarıda havuzlar var. Havuzları göstereceğim. Şimdi şurada bir çocuk şeker dağıtıyor. Almadan olur mu? Olmaz. Evet delikanlı, ne dağıtıyorsun sen şimdi? Şeker mi dağıtıyorsun bayram günü? Bayram mübarek olsun. Alalım mı şeker?
Al abi.
Abdullah. Evet. Tamam, peki.
Oğlum az ver, az ver, çok değil gel.
Evet arkadaşlar. Sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.